Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Ders programını daha anlaşılır hale getirebilmek için size bu videoyu hazırladık. Örnek ders programımıza baktığımız zaman pazartesi günkü bir, iki, üç ve dördüncü derslerin altında okul yazmaktadır. Bu, bu dersleri okulda yüz yüze eğitim şekilde alacağınız anlamına gelmektedir. Siz de kendi ders programınıza bakarak okul yazan gün ve saatlerde okulda yüz yüze eğitime gelmeyi lütfen unutmayın. Diğer derslere baktığımız zaman altlarında okul yazmamaktadır. Bu okul yazmayan derslerimizi ise Zoom platformu üzerinden uzaktan eğitim şeklinde ders alacağınız anlamına gelmektedir. Burada eğer dersi ve öğretmeni ne olduğunu bilmiyorsak dersin üstünde yazan kısa isimlere dikkat etmemiz gerekmektedir. Pazartesi günkü altı ve yedinci saate baktığımızda B iki dersi yazmaktadır. Buradaki B dersin baş harfini, iki ise ders saatini göstermektedir. Aşağıya ders ayrıntılarına baktığımız zaman B ile başlayan dersimizin biyoloji olduğunu görmekteyiz. Öğretmenimizin ismi ise Mehmet Emin Çalışkan. Bundan sonra yapacağımız iş ise E B A platformuna girip mesajlar kısmını açmak ve buradan öğretmenimizin bize gönderdiği I D ve şifreyi almak. Öğretmenimizin gör-, gönderdiği I D ve şifreyi aldıktan sonra ise Zoom platformunu açıp gerekli yerlere I D ve şifreyi yazmak. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.